Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de bütün güzel huyların bulunması, hatta bunu düşmanlarının dahi tasdik etmesi ve ay yarıldı. Attığın zaman sen atmadın, ancak Allah attı gibi ayetlerin ifadesiyle bir parmağının işaretiyle ayın iki parça olması ve avucu ile düşman ordusuna attığı az bir toprak umum o ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından akan Kevser gibi suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi onun elinde zahir olan ve meydana gelen yüzlerce mucizenin tevatür ile sabit olmasıdır. Tevatür, yalan söylemesi mümkün olmayan kalabalık bir cemaat tarafından elden ele senetleriyle nakledilmiş doğru ve gerçek haberdir ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri tevatür kuvvetinde haberlerdendir. Bu mucizelerden binden fazlası senetleriyle birlikte hadis kitaplarında nakledilmiştir. Bu mucizelerin beyanını o eserlere havale ederek deriz ki, bu kadar güzel ahlak ve kemalat ile beraber bu kadar apaçık mucizeleri bulunan bir zat elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan yalana, yanlışa, hileye tenezzül etmesi mümkün değildir. Mucize delili Efendimizin peygamberliğini ispat hususunda bilhassa ehli kitaba karşı sunacağımız kuvvetli delillerden biridir. Şöyle ki, mesela bir Hristiyana ilk önce şu soruyu soralım. Siz Hazreti İsa'nın Allah tarafından gönderilmiş olduğunu nereden biliyorsunuz? Yani nereden biliyorsunuz ki o zat haşa yalancı ve hilekâr değildir?
Onlar bu soruya karşı şu cevabı verecektir. Onun Allah tarafından gönderildiğini biliyoruz. Çünkü o zatın elinde mucizeler gözükmüştür. Duasıyla ölüler dirilmiştir. Hastalar iyileşmiştir. Çamurdan yaptığı kuş heykeline üflemiş ve kuş canlanarak uçmuştur. Ve bunlar gibi daha birçok mucizeler göstermiştir. Biz onun bu izahına karşı şöyle diyeceğiz. O halde sen tevatür, yani içinde yalan ihtimali olmayan ve kuvvetli bir cemaat tarafından nakledilen habere inanıyorsun. Zira biraz evvel saydığın Hazreti İsa'dan zahir olan mucizeleri sen görmedin ve o mucizelere bizzat şahit olmadın. Bilakis bu mucizeler sana tevatür ile geldiği için bu haberlere iman ettin. Öyleyse Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine de iman etmek zorundasın. Zira Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin elinde gözüken mucizeler de bize tevatür yoluyla gelmiştir. Madem tevatüre inanıyorsun, o halde bu haberlere de inanmak zorundasın. Yok eğer ben tevatüre inanmam dersen, o halde iman ettiğin Hazreti İsa'ya da inanmamak zorundasın. Çünkü sen onun hiçbir mucizesini gözünle görmedin ve mucizeleri esnasında Hazreti İsa'nın yanında olmadın. O halde senin için yol ikidir. Ya tevatürü inkâr eder ve gözümle görmediğime inanmam, bu haberler uydurmadır dersin ve inandığın Hazreti İsa'yı da inkâr edersin ya da tevatür olarak gelen haberlere inandığın için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini de kabul edersin. Üçüncü bir yol olan tevatürü Hazreti İsa hakkında kabul etmek, Hazreti Muhammed hakkında kabul etmemek ise ancak kişinin kendisini aldatmasıdır ki kendini bile bile aldatana akıllı denilemeyeceği için biz de akılsızlarla konuşmayız.